Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. Bugün özel ve önemli bir program yapacağımı varsayıyorum. Bunu planlıyorum ve bunu istiyorum. E, bugünkü programımızın konusu Masumlar Apartmanı dizisi. Sizin de bildiğiniz üzere Masumlar Apartmanı dizisi son ayların en çok konuşulan, en çok izlenen dizilerinden bir tanesi. Masumlar Apartmanı dizisi Doktor Gülseren Buğdaycıoğlu'nun Madalyonun İçi adlı romanından uyarlandı ve özellikle oyuncu kadrosu itibariyle de çok dikkat çekiyor. Birkan Sokullu, Farah Zeynep Abdullah, Ezgi Mola ve Merve Dizdar gibi oldukça iyi oyuncuların oluşturduğu bir oyuncu kadrosuna sahip. Masumlar Apartmanı dizisini sosyal medyanın neredeyse her yerinde gördüm, her yerinde duydum. Herkes Masumlar Apartmanı dizisini konuşuyordu. Açıkçası ben de meraklanmadım değil ve Masumlar Apartmanı dizisiyle ilgili araştırma yapmaya koyuldum. Ve bu araştırmamdan sonra da şok edici, benim açımdan özellikle şok edici bir gerçeğe ulaştım. E, bu şok edici gerçeğe ulaştıktan sonra beni bekleyen bir sıkıntı vardı. Bir, e, bu şok edici gerçeği uygun bir dille sizlere nasıl aktaracaktım? İki, bu şok edici gerçeğin yerine size nasıl bir alternatif sunacaktım? Ee, uzun bir süre bunun cevabını aradıktan sonra belli bir format oturttum ve bugün işte sizlere Masumlar Apartmanı dizisiyle ilgili o şok gerçeği açıklayacağım ve o şok gerçeğe alternatif başka bir aperatif sizlere sunacağım. Hazırsanız başlayalım. Masumlar Apartmanı dizisiyle ilgili rastladığım şok gerçeklik neydi? Belki bu daha önce konuşulmuştur. Belki birileri söylemiştir. Ancak ben özellikle YouTube üzerinden Masumlar Apartmanı dizisinin bölümlerine bakmaya çalıştığımda ya da başladığımda o şok edici gerçeklik hemen karşımda duruyordu. İnanamadım. Yani nasıl olur da bir dizinin bir bölümü iki saatten fazla sürebilir? Acaba sadece birkaç bölüme özgü müydü bu? Yoksa bütün bölümleri böyle miydi? Bunun için de derin bir araştırmaya giriştim ve Google'a Masumlar Apartmanı bütün bölümler yazdım ve bütün bölümleri tek tek inceledim. Evet, sadece ilk bölüme ya da son bölüme özgü değilmiş bu. Neredeyse Masumlar Apartmanı dizisinin her bir bölümü iki saatten fazla. Yani neredeyse her bir bölümü bir film kadar. Ve üstelik her bölümde farklı farklı hikayeler de yok. Tek bir hikayenin sündürülmesi, uzatılması ve benzeri bir şekilde böyle doldurulması neticesinde bu bölümler ortaya çıkmış diye düşündüm. Böyle düşünmeme de neden olan şey çok basit.
Hangi hikaye on dokuz bölüm devam edebilir ve bu her bölüm neredeyse iki saatten fazla olabilir? Daha somut verilerle konuşmak için sizlere hemen topladığım somut verileri sunuyorum. Masumlar dizisi Apartmanı şu ana kadar on dokuz bölümden bahsediyoruz. on dokuz bölümde tam iki bin yedi yüz yetmiş beş dakika sürmüş. iki bin yedi yüz yetmiş beş dakika. Bu iki bin yedi yüz yetmiş beş dakikayı saat hesabı olarak yaparsam daha da anlaşılır olur diye düşünüyorum. iki bin yedi yüz yetmiş beş dakika tam olarak kırk altı saat yirmi beş dakikaya tekabül ediyor. kırk altı saat yirmi beş dakikaya tekabül ediyor. Ben açıkçası şaşırdım. Nasıl olur da bir dizi bu kadar uzatılabilir? Üstelik henüz on dokuzuncu bölüm. on dokuz bölümde kırk altı saat nedir? Sonra düşündüm. Ben Masumlar Apartmanı dizisine hiç başlamadım. Başlasaydım bile bu kırk altı saat yirmi beş dakikada neler yapabilirdim? Ya da bu diziye başlamayanlara ben bu kırk altı saat yirmi beş dakikayı nasıl doldurmalarını önerirdim? Ya da hasbelkader bu on dokuz bölümü izlemiş ki milyonlarca kişi var herhalde izleme sayılarına bakacak olursak, bu on dokuz bölümü izlemiş ve şu ana kadar kırk altı saat yirmi beş dakikasını vermiş olan izleyicilere alternatif başka ne sunabilirim diye düşündüm ve başka bir konsept sunmaya karar verdim. Eğer Masumlar Apartmanı dizisine hiç başlamadıysanız ya da Masumlar Apartmanı dizisine başladıysanız ve belirli bir noktadaysanız ya da Masumlar Apartmanı dizisinin on dokuz bölümünü izlemiş kırk altı saat yirmi beş dakikanızı bu diziye vermişseniz şimdi durun. Artık başka bir şey yapma zamanı. Bizler bu sürede ne yapabilirdik biliyor musunuz? Dünyaca ünlü yirmi beş yönetmenin dünyaca ünlü yirmi beş filmini izleyebilirdik ve küçük anlamda bir sinefil olabilirdik. Eğer videoyu bu noktaya kadar kapatmadıysanız bu teklifim sizin de ilginizi çekiyor demektir. O halde hemen sizin için hazırlamış olduğum dünyaca ünlü yirmi beş yönetmenin yirmi beş ünlü filmini sizlere sunuyorum. Hazırsanız başlayalım. Lütfen not almayı unutmayın. İlk filmimiz Stanley Kubrick'in Full Metal Jacket adlı filmi.
İkinci filmimiz Robert Zemeckis'in Forrest Gump adlı bin dokuz yüz doksan dört yapımı filmi. Üçüncü filmimiz Quentin Tarantino'nun iki bin dokuz yapımı Soysuzlar Çetesi adlı filmi. Dördüncü filmimiz yine ünlü bir yönetmen Woody Allen'ın iki bin on bir yapımı Midnight in Paris, Paris'te Gece Yarısı adlı filmi. Beşinci filmimiz Guy Ritchie'nin Kapışma adlı filmi. Kapışmanın yayın tarihi iki bin. Bir diğer ünlü İranlı yönetmenden devam edelim. Altıncı sırada Asghar Farhadi'nin Eli Hakkında adlı filmi var. Filmin yayın tarihi iki bin dokuz. Devam ediyoruz. Coen kardeşlerin İhtiyarlara Yer Yok filmi yedinci sırada kendine yer buldu. İhtiyarlara Yer Yok'un yapım tarihi iki bin yedi. Sırada Inarritu var. Inarritu'nun iki bin yapımı Paramparça Aşklar ve Köpekler adlı filmi. dokuzuncu sıraya geliyoruz. İspanyol yönetmen Oriol Paulo'nun iki bin on iki yapımı Ceset, El Cuerpo adlı filmi var. Geldik onuncu sıraya. onuncu sırada yine çok ünlü bir yönetmen var. David Fincher. David Fincher'ın Seven adlı filmi. Filmin yayın tarihi bin dokuz yüz doksan beş. Eskilerin klasik yönetmeni Alfred Hitchcock'un bir filmi var sırada. Rear Window, Arka Pencere, filmin yapım tarihi bin dokuz yüz elli dört. Ünlü Japon yönetmen Akira Kurosawa'nın bin dokuz yüz seksen beş yapımı olağanüstü filmi Ran var. on ikinci sırada. Geldik on üçüncü sıraya. Emir Kusturica'nın Ak Kedi, Kara Kedi adlı filmi. Filmin yapım tarihi bin dokuz yüz doksan sekiz. Listede devam ediyorum. Bu sefer Güney Koreli bir yönetmen var. Chan-wook Park. Askeri Güvenlik Bölgesi adlı filmin yapım tarihi iki bin. Yine iki bin on dokuzda Oscar'ı kazanan bir ünlü Güney Koreli yönetmen var. Joon Ho Bong. Onun da Oscar'ı kazanan filmi Parasit adlı filmini aldım listeye. Filmin yapım tarihi iki bin on dokuz. Devam ediyoruz. on altıncı sırada Miloš Forman'ın Guguk Kuşu adlı filmi var. Filmin yapım tarihi bin dokuz yüz yetmiş beş ki bu filmin çok da büyük bir özelliği var. Sonra bundan belki bir ara bahsederiz ayrı bir programdan. Yine ünlü bir oyuncu ve ünlü bir yönetmen Clint Eastwood'un Gran Torino adlı filmi var. Film yapım tarihi iki bin sekiz. İspanyol yönetmen Alejandro Amenábar'ın iki bin dört yapımı İçimdeki Deniz filmi de listemde kendine yer buldu. Geldik on dokuzuncu filme. on dokuzuncu filmde Martin Scorsese filmi var. New York Çeteleri.
Filmin yapım tarihi iki bin iki. Geliyoruz bir başka ünlü yönetmen Steven Spielberg'in Er Ryan'ı Kurtarmak adlı İkinci Dünya Savaşı'ndaki bir hikayeyi konu alan filmi. Filmin yapım tarihi bin dokuz yüz doksan sekiz. Listemde devam ediyoruz. Geldik yirmi birinci sıraya. yirmi birinci sırada Ridley Scott'ın Gladiator adlı filmi var. Filmin yapım tarihi iki bin. Devam ediyoruz. yirmi ikinci sırada Bryan Singer'ın Olağan Şüpheliler adlı şahane filmi var. Filmin yapım tarihi bin dokuz yüz doksan beş, Keyser Söze adlı ismi de bir kenara not alın diyorum. Devam ediyoruz. Yine çok ünlü bir yönetmen ve çok ünlü bir film Sidney Lumet'in on iki Kızgın Adamı, filmin yapım tarihi bin dokuz yüz elli yedi. Devam ediyoruz. Listemizin son iki sırasına geldik. yirmi dördüncü sırada Christopher Nolan'ın iki bin beş yapımı The Prestige adlı şahane filmi varken listemizin son sırasında hem ünlü bir oyuncu hem de ünlü bir yönetmen olan Mel Gibson'ın bin dokuz yüz doksan beş yapımı Cesur Yüreği var. Evet, ben böyle bir liste hazırladım. Bu yirmi beş filmi izlediyseniz zaten çok yol almışsınız demektir. Yönetmenlerin diğer filmleriyle devam edebilirsiniz. Bu listede bazılarını izleyip bazılarını izlemediyseniz lütfen izlemediğiniz filmleri izleyin. Eğer bu listedeki filmleri ilk kez duyuyorsanız da ilk işiniz bu filmleri izlemek olsun. Göreceksiniz bu liste ya da bu listeye eklenebilecek alternatif listeler, alternatif filmler sizin kırk altı saat yirmi beş dakikanızı çok daha iyi değerlendirmenize neden olacaktır. Teşekkür ediyorum. Eğer videoyu bu zamana kadar izlediyseniz beğenmişsinizdir diye düşünüyorum. Lütfen kanalıma abone olunuz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bir sonraki meselede, bir sonraki önemli konuda görüşmek üzere. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın.